Selamünaleyküm sevgili dostlar. Sevgili dostlar, ben mühendis değilim. <clears throat> Ama bir son kullanıcı olarak gelen malzemenin de kendime uyması gerekiyor. Sevgili dostlar, e, bu mamul şu üstteki aparat bana geldiğinde ben bunu makinama bağladım. Olumlu ve handikaplı yönlerini sevgili kardeşime, imal eden kardeşime aktardım. O da beni anlayışla karşıladı. Malzemeyi ben geriye gönderdim. Bana işledi. Benim o günün koşullarında, o günün şartlarında istediğimi gönderdi. Ama ben zaman zaman söylüyorum, akıllı adam olmadığım için, sürekli bir şeyler denediğim için her kafada düşünülen pratiğe uymuyor sevgili dostlar. Pratiğe uydurabilmek için bu sefer ek işçilik, ek masraf yapmanız gerekiyor. İki tarafının mesafe mili farklı olan motorumda bunu denemeye kalktım. Bu motorum ön dönüşlüydü. Şu dönüşlüydü, yani bize doğru dönüyordu. E, fakat e, bu makinayla bize doğru çalışılmayacağı için ben bunu arkaya doğru çevirmeye kalktım. Çevirmeye kalkınca da şuradan söktüm arkadaşlar, çıkarttım ve ters çevirdim mili ve oturttum. Ama ne oldu bu sefer? Diş dönüş yönleri, diş dönüş yönleri terse kaldı. Ne oldu? Dönüşte sökülme, sökülme safhasına girdi. Yani sökülme riski var. Onu nasıl ortadan kaldıracağım? <clears throat> Çünkü mili değiştiremeyeceğime göre şöyle sekmanlarla sıktığımda bir mukavemet sağlayacak. Muhtemelen çözülmesi geriye gidecek. Ama dediğim gibi her düşündüğün teoride pratiğe geçmiyor arkadaşlar. Bunu söylemeye çalışıyorum. Sonra makineye gelince, aparata gelince kendimce yine onun da üzerinde değişiklikler yaptım. Yine kendime göre diyorum. Mesela şuradaki şuradaki civatayı uzattım. Bu tarafı dişli olmasına rağmen uzattım. Hem bu taraftan hem bu taraftan anahtar ağızlı. Çünkü orası da L anahtardı. Anahtar ağızlı metrik sekiz koydum. on üç anahtarla. Bizim kullandığımız, en çok kullandığımız anahtardır on üç. Orayı kontra yapıyorum ve çok daha kolay, e, elimiz acımadan, L anahtarların boyu kısadır biliyorsunuz. Bu hale getirdim. Şimdi bu bir pratik oldu. Şuranın boyu da benim buradaki orantısızlık yüzünden, yüzünden ne oldu? Kısa kaldı. Bu sefer civatalarımı uzattım. Yine bir tarafı anahtar var çünkü şunlar sabit arkadaşlar. Bunlar yerinde duruyor. Şunun üzerinde dişleri. Bunların bana bir sıkıntısı yok. Şunları uzatarak şu arayı daha fazla gerdirme fırsatı buldum. Yine bir tane metrik sekiz somunla kontra sıkışı yaptım ki vibrasyonda sökülmesin diye. Buraya kadar ben yaptım. Ee, kendime göre. Hatta şuraya bir tane daha Alternatif olsun, oynama alternatifi olsun diye bir tane daha delik deldirdim ama başlardan dolayı çok yanaştı, çalışmadı. Onu da şunlardan birini törpüleyerek yapabilirim ama şu anda ihtiyaç var mı? Hayır, yok. Bu geleceğe bir yatırım olarak yaptım. Ama malzemenin geneline baktığımızda diyorum ya, sevgili kardeşime dediğim için gönül rahatlığıyla e, bunları söyleyebiliyorum. Eğer sehpa buysa daha dar ayaklı, şuradan dışarıya taşmayan ayak ya da ayak buysa standardı daha düşüğü yoksa bu milin çalışmasına göre o zaman ayağı buraya göre keseceğiz. Evet, malzemende belki fire verecektir. Belki sıkıntı olacaktır ama şu görüntü olmayacak ve daha sağlam ve daha mukavemetli olacak. Ona yine söylediğim şeylerden bir tanesi, eğer buralarda metrik sekiz çalışmayacaksa ya on üç anahtar çalışmayacaksa o zaman ya buranın anahtarı buraya ya buranın anahtarı buraya uygun olmalı ki daha az anahtarla çalışabilelim. Yani herhangi bir makinenin başına gittiğimizde biz otomobil tamircisi değiliz. Yani teknik servis değiliz. Bizim böyle arabanın yanına gelecek donanımlı masalarımız yok. Daha az anahtarla, hırdavatla çalışmamız lazım. Onun için şunları da kendisine tavsiye ettim. Tek anahtara oturtulması için. Bu sefer ne olacak? Böyle herhalde altı yedi tane falan anahtar kullanılıyordu bunun üzerinde. Onları en azından birkaç tanesini bertaraf edelim istedim. Mesela burada da sekiz kurlar var. Atıyorum biri sekiz ise biri altı. Yani bunlar da aslında teke indirilebilir. Şuradaki sekiz kurlar şurada da var. Nacizane bir önerim. Şurada bir makas aparatında olduğu gibi şöyle bir hilal şeklinde bir yarık olsa bu kayıştan bizi daha korur diye düşünüyorum. Yani o hilal şeklindeki şey bizi geriye doğru atar, kayışı bizden uzaklaştırır, kafa bize yanaşır diye düşünüyorum. Yani şuradaki hilal mantığından bahsediyorum. Bu şu mantıkla giderse şurası elden uzaklaşır. Elden uzaklaşır. Makina belki bize doğru daha rahat çalışır. Yani bu makinede bir bu tip bir şey zannediyorum performansı arttırabilir. Kendi adıma da konuşuyorum. Ben yaptım olduğuyla olmuyor bazı şeyler arkadaşlar. Biz tamamen iyi niyetle, sizler de iyi niyetle aldığınız bir mamulün son kullanıcı olarak geri dönüşlerini iyi niyetle bunun imalatçılarına, bu malzemeyi kim yaptıysa iyi niyetle söylemenizi ve bilgi vermenizi tavsiye ederim. Niye? E bu dostlarımız bu tavsiyeleri dikkate alacak, daha iyiye, daha iyiye yönelecekler. Onun için ben de bu videoyu tamamen iyi niyetle duyanlar duymayanlara, görenler görmeyenlere iletsin diye çekiyorum. Yoksa ben yaptım oldu bunun doğrusu bu mantığı değil. Ama son kullanıcı olarak bir takım tavsiyelerimizi söylemeye çalışıyoruz. Niyetimiz halis, bundan kimsenin şüphesi olmasın sevgili dostlar. Böylelikle bir de çalıştırayım.
Benim için gayet güzel. Bu, bu gayet stabil çalışıyor sevgili dostlar. Faydalı olabildiysem ne mutlu bana sevgili dostlar. Selam ve muhabbet ile.